Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bu sefer bir mobil oyunda karşınızda değilim. Bu sefer bir PlayStation oyunuyla beraber karşınızdayım. Bugün Slime Rancher oynuyoruz. Ee, ben bu oyunu biraz oynamıştım. Şimdi bir daha başlıyoruz hep beraber. Hadi başlayalım. Yeni save açalım. Ee, save'imizin ismi ne olsun? Slime. Slime olsun. Slime. Tamamdır. Şimdi ikonumuzu seçiyoruz. İkonumuzu e, bu yapalım. Tamam. Adventure'dan ve başlıyoruz. Allah, bir dakika, başlayamadık. Başlıyoruz. Gerçekten çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Dünyadan bir ışık yılı sonra uzak uzak bir yerde slime çiftliği kurmanın ilk adımlarını atıyorsun diyorlar bizlere. Yay! Let's get moving. Hadi yürüyelim. Böyle yürüyoruz D ile. Aha, slime. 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 Hihi. Topak hop hop gol. Quaresma. Ee, slime'ları baklayabilirsin diyor şurada. Nasıl? Oo. Pembe slime. Daha çok slime toplayabilir miyim? Aa, tavuk buldum. Tavuk. Civciv de buldum. Aha, ne yapıyorum? Pink'i buraya atıyorum. Güzel. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Sen de gel. Sen de gel hadi. Şöyle bunları atalım buraya. Devam ediyoruz. Ee, bu ne? Havuç mu bunlar? Havuç. Havuç. Ee, bunlara buna versem yerler mi? Havuç yer misiniz? Havuç yediler. Oho, elma, elmas verdiler bana. Alalım bunları. Diyor, slime plot ürettim diyor. Ve bunları gidip ee, burada satabiliyor muyum? Bunları burada satıyorum ve para kazanıyorum. Aman tanrım, bu dünyanın en iyi oyunu. Hmm. Tamam, öğrenmişiz oyunu. Şimdi dur biraz. Ben keşfetmeyi seven biriyim abi. İler, ilerlere gidelim. Dry Reef. Uhu! Siz nesiniz böyle? Hepiniz gelin. Slime, slime ordusu gördük daha demin.
Hemen geliyoruz. Şöyle şöyle. Hop toplayalım. Bu ne? Bir şey bulduk. Chicago'ya at bence. Civciv büyüsün o. Bu ne? Pogoferit. Sen de gel. Slime'ların soyunu tüketeceğim. Siz de gelin, siz de gelin. Gelin. Siz benim yedane yadigarımsınız. Sizler olmadan ben çiftlik kuramam. Çabuk gelin buraya. Çabuk gelin. Arkadaşlar sırf, bakın sırf size PlayStation dört çekebilmek için bakın. Gittim kablosuz mikrof kablolu mikrofon aldım. Pardon mikrofon diyorum, kulaklık aldım. Ne olur beğenin bak videoyu bak. Ben bunları alacağım diye gittim, düz gittim MediaMarkt'tan aldım bunu. Siz biz benim almam iki saat, sizin beğenmeniz saniyecik. Ne olur beğenin yani. Şöyle pink slime'ları atalım. Çok görmeyin bir beğeniyi be. Şu atalım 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 atalım. Lan dur dur dur, kaçıyorlar. Kaçmayın lan. Kaçanı döverim ha. Şş, bana bakın siz kaçanı döverim ha. Kaçalım. Bak kaçanı döverim bak. Allah Allah. Oğlum kaçma lan. Tamam ben sizi besleyeceğim, kaçmayın. Alın yiyin bakalım, her şeyi yiyorsunuz. Yiyin bakalım. Ham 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 ham. Yiyin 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 yiyin. Alın e, meyve de yiyin. Meyve de yesinler. Meyve de verelim. Tavuk da yiyin. Her şeyi yiyin anasını. Size çok ihtiyacım var benim. Bu ne? Ha plotları dur. Plotlarınızı ben çekil. Ee, Allah'ım çok fazlalar. Bunların birazını atsam mı acaba ben? Çok fazlasınız oğlum siz. Adam akıllı plot onu yersiniz siz ya. O... Oğlum ne yapıyorsunuz? Durun lan. Oo uçuyor. Uh, seni... Şş, gel buraya. Seni uçan slime yapmamı ister misin? Bence çok istersin. İlk tarihin ilk uçan slime olacaksın. Hop. Evet, tarihin ilk uçan slime'ı. Tamam, onu yersiniz siz. Tamam bekleyin, bana plotlarınızı vereyim, ben satayım onları. Siz sırf plotlarınız için besliyorum. <laughs> Şuraya gelebilir miyiz? Güzel, sattık bunları da. Şimdi biraz daha keşfedelim abi etrafı. Ben keşfetmeyi severim abi oyunlarda. Oyunlarda keşfedeceksiniz arkadaşlar. Keşfetmezseniz hiçbir şey olmaz. Keşfedeceksiniz. Ben daha fazla o pembelerden almayı düşünmüyorum. Çok fazla var. Onu alamıyoruz. Devam edelim. Biraz daha iler ilerisi var mı? Var. Biraz daha ileri gidelim. Selam. Aa, o mavi, ma Aa mavi slime. Mavi mavili. Rock slime. Aa, bu ne lan? Sen nesin? Oh my Lorgo. Lorgo some hybrids format and once eat a plot on next time. Ha, çözdüm. Ee, bu mesela bu taş olan pembenin plortunu yediğinde dönüşüyor. Bu ne? Aa, burayı map'ini açtım. Kedi. Lan dur, kedi var. Kedi kedi. Dur şu şunu at. Kedi.
Kedi tebi slime. Slime pedi açıldı. Ee, kediler. Allah dur. Kedi slime. Aa kedi de bir tane daha kedi var. Kediler. Kedi slime'ları severim. Kedi slime'lar. Gelin buraya. Birazcık ka- kaya kafalılardan da toplayak ya. Niye olmasın ki? Kaya kafalılar. Gelsin onlar da abicim hemen. Huhu. Ha gelin. Gel gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Lan ne yapıyorsunuz? Gözümün önünde tavuk yedi. İntihar etme. Ne yapıyorsunuz? Bezin üstüne binmişsiniz. Ayıptır. Şu pink slime istemiyorum ya. At şunları. Sen de gel. Tamam yeter bence. Yeterince taşıdık. Bir dakika ben e, hibrit yapmak istiyorum. Hibrit. Hani iki slime birleştirmek istiyorum. Neyle neyi birleştirelim? E, mesela kedi slime'la ben pembe slime birleştirmek istiyorum. Bakın böyle bir şey olacak. Çok tatlı bir şey olacak. Bakayım ben onu yapmak istiyorum abi. Gidelim. Ben bir pembe slime'larımı e, pembe slime'larımla şu tebileri birleştireceğim. Diğer pembe slime'ları da atacağım. Hmm. Biraz havuç toplayalım. Diğerlerinin plotlarını yiyince dönüşüyorlarmış. Onları besleyip plotlarını çıkartıp tebilere yedireceğim. Daha güzel dururlar bence. Dur. Tamam, pogo fritlerimiz falan var. Şimdi bu duvara bakıyor. Hadi. Koşuyorum. Oyunun grafikleri bayağı güzel. Şu, şu gökyüzüne bir bakar mısınız? Hemen gelelim. Selam. Hoppa. Hemen buradan geliyoruz. Ee, heh, sizler. Şimdi size bakın şöyle havuçlarınızı verelim. Biraz da pogo frit veriyorum. Tamam, pogo frit. Güzel. Şimdi e, bana şu plotlarınızı vermeniz gerek. Ya da aldığımı alayım, zaten geri koyacağım onları. Tamam. yedi, sekiz. Yeter bence. Tamam. Şimdi bekleyin. Şimdi bekleyin. Hepinizi bir tahliye edebilir miyim? Siz bir tahliye olun arkadaşlar. Siz, size burada daha çok ihtiyacım yok. Tamam bir durun siz. Şimdi bekleyin. Hepinizi bir alacağım ben buradan. Tamam mı? Aa, tam, tam yetti. Şunu da alayım. Ya, tamam şimdi. Tebi atalım. Tebiye pink atayım. Yer mi onu? Yiyeceğim mi onu? Oha! Yüzüme, yüzüme şey yaptı. Git, git la ya la onu. Huhu! Lorgo! Büyük oldu. Şöyle bekleyin. Şöyle bunları atıyorum abim. Bir de tebilerimi atıyorum. Yiyin bakalım. Yiyin büyüyün lan. Yiyin hadi. Oğlum ben bunları yiyin diye attım. Bak büyüklerine nasıl hayranlıkla bakıyorlar. Oğlum siz de büyüyün, siz de alfa olun. Hadi lan yiyin şunları. Oğlum bunlar kaçabilir bu arada. Çok yüksek zıplıyorlar. Al ye bunu. Evladım niye yemiyor? Ne yapıyorsunuz? Oha!
Uzaya ilk çıkan tam üstündeyken dönüştü, havaya fırladı. Ne oldu lan? İki tane plort verdi. Hem pembe hem şey. Oy baya. Evladım ne yapıyorsun? Git gir şuraya. Oğlum bunlar çok kaçıyor yalnız. Bir dakika, çok kaçıyorsunuz siz. Siz fazla... Bu ne? High goals, yüksek duvar. Bunu alalım biz. Çünkü çok sıkıntı. Hepsi kaçıyor. Ee, arkadaşlar ka- kaç kaçmayın. Oğlum çocuğum kaçmasana. Kaçma. Gel. Kaçma ya. Gel gel. Da, bak siz ne yapıyorsunuz siz? Spalar. Tabi tabi. Pink plot, pink plot. Alın, bir sürü alın. Tamam. Çekil çekil. Hemen gel. Ee, şunları alalım. Gel çekilin bir. İstesem gelmezsiniz. İstesem gelmezsiniz. Tamam, bu kadar dur dursa. Sen niye dönüşemedin? Al sana dönüş. O tamam, sanırım birinin yakınındayken bunları şey yapmak pek mantıklı bir çözüm değil. İki paramız kaldı ya. Fakiriz ya. İki paramız kaldı ya. Acaba bunları dönüştürmese miydik ya? Neyse, olmaz bir şey. Hemen şöyle sata. Lan dur dur dur, bak karakter attım. Lan. O bana vuruyorlar ha. Hayırdır lan size? Ha, ayık olun. Tamam. Şimdi bunları e, gidiyorum. Bak. Ha tamam, çok zıplamıyorlar. Ağır oldukları için herhalde. Dur şurada biraz şeyler var. Tamam. E, ben uyuyorum. Sanırım uyumak varmış. Evet, uyuyoruz. Umarım geldiğimde hepsi kaçmış olmaz. Kaçmamışlar. Evet. Aferin, bak böyle kaçmayın. Acıktınız mı lan? Al yiyin. Ha bak, yedi yedi direkt yedi. Affetmedi, direkt yedi. Şimdi bekle, devam edelim. Raklar e, var. Şimdi ben bunlara biraz yemek bulayım en iyisi. Öyle öyle devam edelim abi. Ben size en iyisi biraz yemek bulayım ya. Ama yüksek duvarları almam gerekiyordu. Çok kaçıyorlardı. Yüksek duvarları almam gerekiyordu da bayağı paramız gitti bu. Bu bayağı paraya mal oldu. Ben sizden biraz daha toplayayım ya. Sevdim ben sizi. Bu ne? Oo, bir sürü bir sürü dur. Bir sürü meyve var. Bekle, onları toplayacağım. Yemeyin lan hepsini. Bir dakika, bunları toplayalım. Bir sürü bir sürü meyve var oğlum. Ne güzel baksana. Tamam, bunlar bayağı işimi görür. Siz de gelin. Eee... Tamam. Tamam, bu pogofritler bayağı işimizi görecek bence. Bir dakika arkadaşlar, sanırım bu slime'ın her kendi yediği şey var. Bakın. Mesela bu her şeyi yiyormuş. Everything diyor. Bu aslında pembeyle birleştiği için. Pembe slime her şeyi yiyor ve birleştiği her slime da her şeyi yiyor abi. Hemen devam ediyoruz. Bunların sanırım bu oyuncağı ya. Bak birbirlerinin üstüne zıplamayın artık. Devam ediyoruz. Pink plort falan var. Eee...
Pogo Fruit, Pogo Fruit. Sakın kaçmayın, sakın kaçmayın. Yemek geliyor. Yemek geliyor. Alın yiyin. Her şeyi yiyin. Her şeyi yiyin. Bu dünyaya bir kere geliyorsunuz. Yiyin her şeyi siz. Siz yemeniz gerek. Siz daha siz büyüyeceksiniz, slime olacaksınız. Yiyin. Yiyin. Oğlum sen açlıktan ölmüş, kafesin içinde de olmadığı için yiyemiyor. Açlıktan ölmüş, kafesin içinde olmadığı için yiyemiyor, bak bak. Tamam. Onlar kalsın orada, siz acıktıkça yersiniz. Şu, oo, dur bayağı para gelecek. Bayağı plortumuz oldu. Şu, alalım. Bunlar kalsın burada dediğim gibi. Direkt buranın ben üstünü falan kapayamıyor muyuz ya? Öyle bir upgrade falan yok mu abi? Çok ka- bunlar kaçar ki daha üst... Mesela hepsi üst üste binse zıplasa kaçarlar bence. Oo yirmi iki veriyormuş lan T B, güzel. Hmm, üç yüz. Bunların tepe, tepesini kapatan bir, bir şey var mı ya? Ben sizin bir upgrade'lerinize bakabilir miyim? Ben sizin bir upgrade'lerinize bakabilir miyim? AirNet dört yüz yirmi beşe. Bence biraz ee, para kasalım, sonra bence alırız. Çünkü şu an parasal sıkıntıdayız. Bence şu an çok o tür ee, ya o, şu an o tür şeyler yapmaya çok alışık değiliz bence. Şu an biraz para biriktirmeye oynayalım. Baksana bayağı da zıplıyorlar. High walls aldık da. Bu ne? Bunlar ne? Başka yerler mi? Hı, başka şeyler açabiliyorum buraya. Koral. Slime'ların mutlu olmasını sağlar diyor. Happy slimes makes happy. Ha, bu yine slime'ları koyduğumuz yer yapıyor. Yapalım. Tamam, buraya da rocklarımızı katalım abi. Tamam, burada da rock, rock slime'larımız olsun. Bunlar ne yiyormuş? Vege. Bunlar vejetaryenmiş. Vejetaryandan kastım havuç yiyorlar mesela. Sadece havuç mesela. Sebze yiyorlar bunlar sadece. Bunlar sadece sebze yiyor. O zaman gidip havuç bulmamız gerekiyor. Abi parası olarak çok sıkıntıdayız yalnız. Bir daha dakika bir gol bir yetmiş yedi paramız kalmış. Bunlar... Burada bir şey mi var lan? Aha bir dakika. Bir geçit buldum galiba. Nereden gidiyoruz buradan? Aa, bu ne ya? Bir yere geldim. Burası farklı bir yer mi lan? Bu arada perspektif farklı burada. Bir